Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. iki yüz kırk beş desimal sayısını hekzadesimale çeviriniz diye sormuşlar. Evet, başlayalım hemen. Kalemimiz mavi olsun. iki yüz kırk beş sayısını sürekli on altıya böleceğiz. ikide yok. yirmi dörtte on altı bir defa var. bir kere on altı, on altı. on dörtten altı çıktı, sekiz kaldı. Burası sıfır. beşi de aşağı indiriyorum. seksen beşte on altı kaç defa var? beş defa var. beş kere on altı seksen. Evet, beş kaldı gördüğünüz gibi. İlk kalanımız beş. Bu bizim birler basamağımız malumunuz. Birler basamağımız. Yani, yani on altının sıfırıncı kuvvetleri basamağı. Evet, şimdi on altıyı, on beşi on altıya bölecektim ama tekrar gördüğünüz gibi on beş var sadece. Artık bölünemez. Buraya da işaret koyabilirim. Yalnız on beş alfanümerik karakter, yani hekzadesimal karakter karşılığı F. Onu da biliyoruz zaten, malumunuz. Bu şekilde sonuca ulaştık. Hemen sonucu yazmaya çalışıyorum. Kalemimiz şöyle olsun. iki yüz kırk beş desimal sayısı F beş F beş hekzadesimal sayısına karşılık geliyormuş sevgili kardeşlerim. Hemen yalnız sağlamasını yapalım istiyorum. Sağlaması F beş on altılık sayımızı hemen çözümlemeye çalışalım. Şurası birler basamağımız, şurası on altılar basamağımız. Birler basamağımız, on altılar basamağımız. Evet. Şimdi F gördüğüm yere tekrar on beş yazsam evet iyi olur. on beş çarpı on altılar basamağımız artı beş çarpı birler basamağımız. Bu şekilde gerçekten iki yüz kırk beş sayısını elde edebiliyor muyuz diye bakıyorum. Şurayı silsem sevgili kardeşlerim, kendime yer açarım. Renkli kalemimiz kırmızı olsun yine. on beş ile on altıyı çarpacağım. on altıyı başa yazayım. beş kere altı otuz, elde var üç, seksen. bir kere altı altı, bir kere bir bir, sıfır, on dört, iki. Evet. iki yüz kırk buradan geldi. beş de buradan geliyor sevgili kardeşlerim. beş de buradan geliyor. O beşi de topladığım zaman iki yüz kırk beş desimal sayısına tekrar ulaştım gördüğünüz gibi. Demek ki doğru yapmışız. Demek ki doğru yapmışız. Sağlamasını da yaptığımıza göre. Evet. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda buluşmak umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.